Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte en son sürüm ScriptHook'la Menyoo'nun kolay kurulumunu göstereceğim. Menyoo'yu nasıl açabileceğinizi falan her şeyi göstereceğim. Birçok arkadaş tabii ki biliyordur bunu ama bilmeyen bir o kadar da arkadaşımız oluyor. İlk defa videoyu izleyen, menyoo yapmak isteyen kişiler oluyor. Hem onlar için hem de güncelleme yapmak isteyen arkadaşlar için güzel bir video olacak. Gerekli bütün şeyleri tek parça haline getirdim. Rahatlıkla kurabileceksiniz. Oldukça basit. Şimdi bu yirmi üç yetmiş iki sürümü için önceki sürümlerde de çalışacaktır muhtemelen ama her zaman güncel kullanmak iyidir. yirmi üç yetmiş iki şu an yirmi dört Temmuz itibariyle güncel sürüm. Yeni sürüm çıktıkça onları da güncelleriz, videolarını çekeriz gerekirse. Bu arada şunu söyleyeyim gençler, Story moda tıkladıktan sonra oyundan atıyorsa eğer yeni güncellemeden sonra bütün modları kaldırmanız gerekiyor. Mod kaldırma rehberimiz kanalda var, açıklamaya da ekleyeceğim linkini. Ona bakarak tüm modlarınızı kaldırın ve modlarınızı tekrar yükleyin. En temizi bu şekilde. Redux'u soruyorsunuz, onun da icabına bakacağız. Açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz hemen. Açtığınız zaman içindeki şöyle klasörü de açıyorum. dört tane dosya var. Oyunumuzun kurulu olduğu yere bu dosyaları atacağız. Fakat şöyle bir şey var. Diyelim ki önceden menyoo kullanıyordunuz ve ayarlarınız kayıtlı, bazı yaptığınız ayarlar var ve silinsin istemiyorsanız o zaman atmanız gereken dosyalar sadece şu üçü. Şu menyoo stuff klasörünü atmayacaksınız o zaman. İlk defa yüklüyorsanız menyoo'yu veya sıfırdan kurmak istiyorsanız dördünü de atacaksınız. Şöyle ben dördünü de atıyorum. Sıfırlamak istiyorum menyoo'mu. Hedefteki dosyaları değiştir deyin. Olay bu kadar. Hemen oyuna giriyorum. Nasıl açıldığını falan göstereyim. Dediğim gibi bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Şimdi birçok arkadaş diyordur ya ben menyoo'yu zaten biliyorum, neyini gösteriyorsun falan. Cidden ilk defa kullanacak arkadaşlar oluyor. O yüzden şöyle kısaca göstereceğim hemen. Hem de çalıştığını görelim. Şu an oyunum açıldı gençler. F sekiz tuşuyla açıyorsunuz. Menyoo F sekiz tuşuyla açılan bir trainer'dır. Ve sadece story mode içindir. Online oynayamazsınız. Onun da bilgisini vereyim. F sekiz tuşuna iki kere basmanız gerekiyor ilk açılışta. Bastım. Bir kere bastım, link sesi geldi. Bir daha bastım ve gördüğünüz gibi menyoo karşımızda. Laptop kullanıyorsanız F N tuşuyla birlikte basmanız gerekecektir F tuşlarına ulaşabilmek için. O yüzden F sekiz tuşuyla şu an açılıyor. Menyoo'nun tuşu da değişmiyor. Onun da bilgisini vereyim. Sadece F sekiz tuşuyla açılıyor maalesef. Menyoo'nun ve Spooner modun ayrıntılı kullanım rehberini çekmiştim. Kanalımızda mevcut. Burada onları göstermeyeceğim. Sadece hangi tuşla açıldığını göstermek istedim. Belki birçok arkadaş aşinadır veyahut kurcalamak isteyen en azından tuşunu öğrensin. Olay bu kadar basit. Sevgili dostlar, umarım video işinize yaramıştır. Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.